Bilindiği üzere yapı denetim kuruluşları olarak 4708 sayılı yasa ve ona bağlı yönetmelikler çerçevesinde görevlerimizi ifa etmeye çalışıyoruz. 2022 yılında asgari ücrete birincisi %50, ikincisi %30 olmak üzere iki kez zam yapıldı. Hepiniz biliyorsunuz ki işletmelerde en önemli gider kalemleri arasında işçilik bedelleri geliyor. Bu durum yapı denetim firmalarında da farklı değil. İş yok, eleman çıkartayım dediğimizde bile minimum 6 personel istihdamı ile devam etmek zorunda olduğumuz gerçeğine dikkat çekmek isteriz. Mesela bir diğer kriter de araçlarla ilgili. Çünkü yapı denetim firmaları mevzuat gereği minimum 3 araç ile hizmet vermek zorunda. Satın alabilmek bir tarafa, kiralama bedellerindeki artış da %100'ün üzerinde oldu bildiğiniz gibi. Yine yakıt fiyatlarına ve asgari ücrete gelen zamları gerekçe gösteren yapı laboratuvarları kendilerince haklı olduğu sebeplerle beton numunesi ve çelik çekme fiyatlarına neredeyse %350-400 oranında zamlar yaptı. Yine beton numunesi çiplerine 2022 yılı içerisinde Mart ve Eylül ayında olmak üzere iki kez toplamda %33 oranında gelen zam da bizi zorladı. Kaldı ki yönetmelik maddesinde yılda bir kez zam yapılacağı belirtilmiş olmasına rağmen. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı tarafından her yılın Ocak ayında olmak üzere yılda bir kez yayımlanan inşaat maliyetlerine esas oluşturulan birim fiyatlara bu yıl 3 kez güncelleme gelmiş olmasına, yapı denetime esas hizmet bedelinin de bu birim fiyatların ortalamaları alınarak oluşturulan grup fiyatlarına göre belirlenmesine rağmen üzülerek söylüyorum ki yapı denetim hizmet bedellerine hiçbir ara zam, güncelleme ve benzeri iyileştirme yapılmamıştır. Yapılması gündeme de gelmemiştir. İnanın aslında bizim gündemimiz çok farklı olmalı. Biz artan yakıt giderlerini, artan personel giderlerini, güncellemeyi, iyileştirmeyi konuşmamalıyız. Biz depremi konuşmalıyız. Biz deprem gerçeğiyle yüzleşmeliyiz. Yapı denetimlerin önemine dikkat çekmeliyiz. Yapı denetim firmalarının sektöre daha iyi hizmet verebilmeleri adına yetkililerden iki konunun ivedilikle gözden geçirilmesini talep ediyoruz. Bunlardan ilki hizmet bedellerimizin mevcut piyasa koşulları göz önünde bulundurularak revize edilmesi. İkinci önemli konuysa başta şehrimizdeki ve diğer illerdeki yapı denetim firması sayılarının düzenlenmesi. Bursa ilinde yapı denetim firmaları ortalama %38 doluluk oranıyla çalışmakta. Bu da maliyetlerimizi derinden etkileyen konulardan birisi.